Herkese merhabalar. Bugün Maltepe Erel Volkswagen bayisindeyiz. Yeni Caddy'yi inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz yeni Caddy. Öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni Caddy'yi hadi hep beraber inceleyelim. Bence muhteşem bir araç olmuş, onu söyleyeyim en başta. Şimdi aracın öncelikle ön kısmından başlayalım tasarımına. Araba komple yenilendi. Sinyalleri göstereyim öncelikle. Anahtarımız bu şekilde. Sinyaller led, katlanır aynalar var. Aracı açalım. Şimdi farın içinden gelen ve oradan aslında en arkadan gelen panjurda da devam eden ve diğer farın yine aynı noktasında biten detay ortada satin krom olarak net olarak gözüküyor. Burada da aynı detay var. Onun haricinde piyano bilekler ve satin kromlar tasarım bütünlüğü sağlamış. Yeni logo dikkat çekiyor. Haricinde aracın ön ve arka park sensörü bulunuyor. Aracın ekleyelim, sis farı yok. Ledler gayet işini iyi yapıyor. Sislerin olduğu yeri de böyle bir mazgal ızgara tasarımı yapılmış. Araç led yaktı. Araç bu şekilde duruyor. on yedi inç jantlar geliyor. Bir ticariye göre bence bayağı iyi, bayağı başarılı. Arabanın ön tarafında çarpışma önleyici uyarı sistemleri mevcut. Araç teknolojik bir araç. Yani bak, ledleri görüyor musun? Yani araca ticari demezsin. Ticari golf, geniş bagajlı golf gibi bir şey olmuş bu. Yeni Caddy. Onun haricinde şöyle kokpitimizi ufaktan göstereyim. Kokpitimiz bu şekilde. Ergo konfort koltuklar var. Hepsinin detayına teker teker değineceğim. Tekrar kapatalım. on yedi inç jant olduğunu söyledik. Bu arada arabanın motoru yüz yirmi iki beygir iki litre motor var. AdBlue sistemi var. AdBlue sisteminin mevcut olmasının sebebi ise egzoz emisyonlarını düşürmek. Yazılımı falan da kapattırabiliyorsunuz ama bu sefer de egzoz değerlerinizi yükseltirsiniz. Siz sıkıntı yaşarsınız. Bagaj kapağı bayağı büyükçe. Geri görüş kamerasında gördünüz. Bagajımız böyle. Burada bir alan var. Lastik tamir kiti. O zaman ilk yardım çantası buraya konuyor. Yazlık paspasları görüyorsunuz. Bir L E D, beyaz L E D aydınlatması mevcut. on iki wattlık bir soket mevcut. Panzörtü de şu şekil görün istiyorum. Ve cam tavan efsane duruyor. Şimdi ise bagajı kapatalım. Aracın arka yaşam alanına gelelim. L E D'ler falan bayağı iyi olmamış mı ya önce, ama arka tasarım bitirelim. Şu krom çıta bayağı güzel duruyor. Logo yeni dedik, farklı bir yerde. Sileceğin üstünde, camın üstündeymiş gibi duruyor ama öyle değil. Arkada da park sensörü var. Şu yeni yazı da bayağı iyi olmuş. Şöyle. Ha, bu arada şurada satin krom detaylar var. Onları da göstereyim. Bunlar da bayağı güzel duruyor. Bayağı dikkat çekiyor. Hem sağ hem sol tarafta var. Bunlar kapı çıtası yerine gelmiş bir parça. Şöyle aracın içerisine hemen atlayalım. Evet, kapımızı kapatalım. Oy. Diz mesafemizi görüyorsunuz. Bayağı başarılı. Burada servis sehpamızı görüyorsunuz. Altta klips var. Pandemi malum. Araç içerisinde yemek yemek için bayağı avantajlı, iki tarafta da var. Burada altta cep var. Aynısı sağ tarafın koltuğu içine geçerli. Burada iki tane de cebimiz mevcut. Onun haricinde burada klima ızgarası mevcut. Type-C girişi mevcut ve burada bir soket mevcut. Şaft tüneli var ile yok arasında gayet güzel. Koltuklar yarı deri ve alkantara, bayağı başarılı olmuş. Kapı içleri de bayağı başarılı duruyor aracın. Onu da yeri gelmişken söylemiş olayım. Ama dört cam otomatik hissedilen eksikliklerden biri. Şöyle arabanın içi aydınlık olduğunda da bayağı güzel duruyor bu arada. Şöyle cam tavanı göstereyim ve kokpiti göstereyim. Kokpitimiz bu şekilde. Oradan güneş vuruyor ufaktan ama kusura bakmayın lütfen. Şimdi kapı içi buranın da yeterli. Ergo Comfort koltuklar var dedim. Passat'ın Comfort Line'da olan koltuklar aslında. Elektrikli bel destek ayarı mevcut. Bence bir ticari için baya baya başarılı, baya baya iyi. Şöyle binelim aracın iç kısmına.
Evet, hayalet ekranı gördünüz. Şöyle aracın iç kısmına bindik. Ve bakalım aracın iç kısmına. Elektrikli katlanır aynalar mevcut. Aracı kilitlediğimiz zaman veya detaylarda gösteririm. Şu radyo, klima ızgarası kısmı şoföre dönük olması bayağı güzel olmuş. Burada F bir şanzıman kulakçıklarını görüyoruz ve bir ticaride olması beklenmeyen bir şey aslında ama burada var. Yeni nesil direksiyon, yeni nesil logo ve hayalet ekran. Bence bayağı, bayağı başarılı. Arabanın resmi de bayağı güzel duruyor. Bizim vites kolçağımız bayağı iyi duruyor. Parka buradan basarak alıyorsunuz. Şu dörtlü flaşör gibi. Start stop tuşu yine Passat'ta olduğu gibi iki tane Type-C girişi var. Burada bir tane de soket girişi var. Burada cüzdanınızı falan koyabileceğiniz bir yer var. Ticaride artık yenilikler standart oluyor. Elektrikli park freni. Van'da da mevcut. Standart auto hold mevcut. Bayağı başarılı olacağını da düşünüyoruz. Şimdi deri bir kolçak mevcut bu arabada. Onun haricinde şöyle koskocaman bir cam tavan. Bunun bir perdesi yok, elektrikli perdesi falan yok ama yalıtımı falan bayağı başarılıdır diye düşünüyorum. Komple bir cam tavan çünkü. Şöyle kokpiti de daha yakından gösterelim. Yani Golf sekiz ile kafa tutacak derecede olmuş. Ekran bayağı yeterli. Welcome to Volkswagen diyor. Evet. Tamam, o kapanacaktır. Daha demin de öyle oldu. Burada bir hız sabitleme durumunu görüyoruz. Buradan yine fonksiyonel direksiyon. R T onda, Tiguan'da ne ise bunda da o. Buradaki tuş takımını göstermek istiyorum size. Böyle dokunmatik hissi veriyor. Bastım. Dur bakayım. Şöyle oto moda aldı şu an kendine farları. Şöyle farlarımız yanıyor mu gösterelim. Daha demin gösterdik fakat yine gösterelim. Yanıyor mu yanmıyor mu? Yanmıyor. Şu an yanıyor herhalde. Uyarı verdiğine göre yanıyor herhalde. Yanıyor. Şu ledler falan bayağı iyi duruyor. Dörtlü flaşörü de göstereceğim size şimdi. Şuradan basalım. Buradaki tuş takımı da bu arada bayağı azaltılmış. O da bayağı güzel duruyor. Klima ile ilgili olaylar komple navigasyon ekranından görebiliyorsunuz. Ledler. Şimdi arkayı da göstereceğim size. Şöyle. Evet. Arkanın Stop bayağı başarılı duruyor. Bayağı güzel duruyor. Stilde geliyor bir tek ledler. Led arka stop. Şöyle. Kadran iki yüz kırk. Şimdi bu araba ticari bildiğiniz gibi ama bir otomobil hissiyatı veriyor. A sütunlarında bulunan camlar bayağı iyi duruyor. Burada arabada kendini otomatik park edebilme olayı da var. Artık otomobillerde gelmeye başlayan bir özellik. O da burada mevcut. Haricinde ne kaldı? Bagajı gösterdik. Koltuklar, arka yaşam alanı, ön taraf, tasarım. Vallahi başka bir şey kalmadı herhalde. Ya, yağmur sensörü var, far sensörü var arabada. Otomatik. Evet, arabada iki, dört, altı, altı adet airbag mevcut. Yine bir ticari için bence yeterli, gayet güzel. Bazı sorular var. Uzun mu gelecek araba? Hani uzun versiyonu gelecek mi? Van versiyonuna gelecek. Panel van'da gelecek. Haricinde arkalar bağımsız mı, torsiyon var mı diye bir soru gelmiş. Arkalarda transporterlarda kullanılan helezon yaylar mevcut ama tabii ki bağımsız değil, dört bağımsız değil. Arka iki bağlayan bir torsiyon mevcut araçta. Şimdi farı da kapatalım. Aracın farını. Bu arada anahtarsız çalıştırma, keyless go falan mevcut. Anahtarsız bilmem farları basılı tutunca kapatıyor araç. Şöyle binelim. Şey bakalım. <laughs> Pardon, ne binelim ya. Araca şu şekilde dönelim artık. Üçüncü çekimimiz bu aracı. Yine olmazsa ne yapacağım bilmiyorum. Aracımız bu şekilde kokpiti. Aracın ön tarafını tekrar göstereyim. Piyano bilek detay bayağı güzel duruyor ve cam tavan detayı da bayağı iyi, güzel. Evet, bugün size yeni kedinin yanına seslendim. Yeni kediyi elimden geldiğince, dilinin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir kusur ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şimdi sizleri yeni kedinin güzel detaylarıyla baş başa bırakacağım. Bunu son birkaç videodur yapıyorum. Detaylar herhalde sevildi diye düşünüyorum. Yeni kedinin detaylarıyla sizi baş başa bırakıyorum. Eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Erel Maltepe'ye de ayrıca teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda güzel videolarda görüşmek dileğiyle diyeyim size.